Salah tabii ki inanılmaz bir profesyonel. Aynı zamanda çok iyi bir insan. Ee, her zaman antrenman öncesi sonrası fitness'ta, gym'de her zaman e, çalışmalarını yapar. E, makine gibi zaten. Yani onunla beraber aynı sahada ter dökmek benim için mükemmel bir tecrübeydi. Antrenmanlarda her zaman e, ona karşı oynamak bir defans oyuncusu olarak seni zaten çok geliştiriyor. Çok şeyler katıyor. Bu çok önemli benim için. Ee, yani geri dönüp bakınca hala e, telefon rehberimde Salah'ın ismini görmek e, beni mutlu ediyor. E, her zaman da zaten kontak içindeyiz. E, bir şey olunca Instagram'dan ya da şeyden her zaman tebrikleşiyoruz. E, gerçekten hayatımda öyle birisi olduğu için mutluyum yani. Almanya dediğiniz gibi her zaman e, full statlarla e, oynuyoruz yani maçlarımızı Bundesliga'da. Çok keyifli bir his. Bizim stadımızda, Prison Arena'da her zaman full, neredeyse otuz bin seyirci her zaman orada. Schalke, Stuttgart oynadığım kulüpler her zaman altmış binin üzerinde seyirci yani. Gerçekten çok keyifli. Futbolcu olarak zaten sahaya çıktığında o full tribünleri görünce, o atmosferi görünce e, apayrı bir motivasyonla oynuyorsun. Ya dilerim ki bizim ülkemizde de mesela e, birçok şehir e, takımı var. Yani onları da full stadyumda yani full e, full olarak görmek bence Türk futbolunu çok şey katar, Türk futbolunu çok ilerletir. E, yani umuyorum ki Türkiye'de de aslında bu kültür Türkiye'ye de gelir yani Almanya'dan. Ya Premier Lig'de oynadım. Tabii ki o dünyanın en iyi ligi, kesinlikle tartışmasız. Bundesliga çok keyifli, çok zor bir lig. Çok seviyorum. Ee, onun dışında İtalya Ligi'ni beğeni- beğenerek takip ediyorum. Ee, yani zaten e, belli e, ligler, beş büyük lig. E, hepsi birbirinden keyifli yani. Akademi liglerinden beri her zaman e, sakinliğimle ön plana çıktım. E, yani stoper bölgesinde tabii o sakinliğin, o özgüvenin olması çok önemli. E, yani tabii ki maç oynaya oynaya, e, yıllar geçe geçe bu sakinlik tecrübeye dönüşüyor. E, ve bu tecrübe de senin oyununa çok şeyler katıyor. Şu an dönüp geriye bakınca beş senedir neredeyse Avrupa'da oynuyorum. E, yani bu bu sakinliğin bana gerçekten çok kattıkları oldu bu beş sene içinde. İnşallah bu önümüzdeki senelerde de daha da tecrübelenerek daha bir oyuncu haline gelirim yani. E, tabii ki sağlıyor. E, çok yönlü, esnek bir oyuncu olmak e, her hoca tarafından tercih edilebilen bir profildir. E, ben de dörtlü de olsun, üçlü de olsun, sağda, solda, ortada bu sene e, özelinde bakarsan zaten istatistik çıkarsa herhalde yani sahanın geri tarafında, yani üçlüsünde, dörtlüsünde, sağında, solunda e, her tarafında oynayan bir oyuncuydum ben bu sene özelinde. Genel kariyerimde de öyle. Ya bu bence kesinlikle bir pozitif bir şey. E, Yani dediğim gibi her hocanın da bence görmek isteyeceği profil budur yani. İlgi aslında yoğun. Galatasaraylılarından özellikle gerçekten e, sağ olsunlar, her zaman ilgilerini, alakalarını eksik etmiyorlar benden. Bir yere yemeğe gittiğimde ya da dışarı çıktığımda, hatta Hoffenheim maçlarına gelen çok Galatasaray formalı insanlar, taraftarlar görüyorum. E, Bu beni çok mutlu ediyor. Bu ekstra bir e, motivasyon kaynağı benim için. Bizim e, yaşadığımız şehir Hoffenheim'in biraz daha yanında Heidelberg. E, inanılmaz güzel bir şehir. Gerçekten e, yani ben çok seviyorum. İki dağın arasında böyle nehrin geçtiği. Çok tatlı güzel bir şehir. Ben de orada yaşıyorum zaten. Ee, gerçekten Almanya'da bence şu ana kadar yaşadığım en güzel şehir diyebilirim. Ben çok keyifli bir e, futbol dışı hayat sürüyorum orada. Çok huzurlu, güzel. E, Süper Lig'de Süper Lig'den başlayayım. Bu sene bence Süper Lig'de çok kaliteli hocalar, çok kaliteli oyuncular oynadı. İşte benim takım arkadaşlarım da her zaman takip ediyordu, yani soruyordu bana. Ee, yani aslında bu sene özelinde yurt dışından da e, oyuncular olsun, taraftarlar olsun bence daha çok takip edildi, daha çok ilgi duyuldu. Çok kaliteli bir lig oldu bence. E, işte şampiyonluk yarışı son ana kadar sürdü. Büyük oyuncular, yıldız oyuncular oynadı. Galatasaray için zaten çok ayrı mutluyum. İşte Okan Hoca, Erden abi çok güzel bir takım kurdular. Ee, Oyuncular da gerçekten e, Galatasaray'a yakışır bir şekilde mücadele etti ve şampiyonluğu göğüsledi son anda. Ben de çok mutlu oldum her zamanki gibi. Aradım hatta, tebrik et, tebrik ettim herkesi. Yani bence Galatasaray'ın zaten her zaman e, yani bu kalitede oynaması lazım. Bu kalitede oyunculara sahip olması lazım. E, mutluyum ben de bir Galatasaraylı olarak tabii ki böyle bir takım izlediğim için. Icardi tabii ki. Birbirinden güzel goller attı. E, yani onun dışında ama bence Türk oyunculara da es geçmemek lazım. Kerem olsun, Barış olsun, zaman zaman girdi Yunus olsun, Abdülkerim olsun, her zaman e, bence çok e, büyük katkılar sağladılar takıma. E, yani yabancı bizim ülkemizde şunu söylemem gerek ki biraz e, yabancılara çok daha fazla bir ilgi var. E, yani ama bakınca bizim Türk oyuncuların, yerli oyuncuların da e, kalitesini es geçmemek lazım. Yani Icardi, evet, Mata, evet, e, işte bütün oyuncular, Nelson olsun, çok iyi bir performans sergilediler ama Türk oyuncuların da burada çok büyük bir emeği var. Bence e, ülkemizde bu biraz e, göz ardı ediliyor. E, onları da buradan ayrı bir parantez açmak istiyorum yani. Aslında hayali kurmak güzel. Şu an söyleyince aklımda canlandı orada e, Türk milli takım formasıyla e, orada bulunmak inanılmaz bir duygu olur zaten. İşte kez dediğim gibi Kanada, Amerika, bu kadar büyük bir coğrafyada, Meksika'da. E, ki çok sevdiğim yerler, her zaman zaman buldukça Amerika'ya, Meksika'ya gitmeye çalışıyorum yani. E, tatillerimi orada yapmaya çalışıyorum.
İnanılmaz bir e, bence experience olur bizim için, tecrübe olur. E, İnşallah orada oluruz yani. Ben e, büyük takımlarda büyük takımlara karşı oynamayı seviyorum. Yani güçlü takımlara karşı. Bundesliga'da da işte Dortmund olsun, Bayern Münih olsun, Leverkusen olsun birçok iyi takım var ve birçok iyi kanat oyuncusu olsun, santrafor olsun var. Yani onlara karşı mücadele etmeyi, kendimi onlara karşı görmeyi seviyorum açıkçası. E, illa bir isim vermek gerekirse şu an e, takım arkadaşım Mane, eski takım arkadaşım Bayern Münih'ten Mane. Ve bizim e, stadyumumuz Hoffenheim Stadyumu çok güzel, kompakt, kutu gibi e, çok güzel, modern bir stat. Dortmund'un stadı güzel ama en güzeli bence Veltins Arena, Schalke'nin stadyumu. İnanılmaz bir atmosfer. E, altmış iki bin kişi her zaman masmavi tribünler. Orada oynamak çok keyifli. Tabii çıkışta zaten e, tüneli var böyle maden çıkışı gibi.
Gerçekten geliyor çok da.
Çok güzel bir atmosferle giriliyor. Stat her e, her bir ağızdan, hep bir ağızdan e, madenci şarkısı söylüyor falan. Güzel bir kültür var orada.
En sevdiğin şarkı diyelim.
Evet, Gazapizm Unutulacak Dünleri çok dinliyorum. Çok seviyorum onu. O zaten klasiklerden. Bir de şu an Hiç Pişman Değilim diye bir şarkı var, onu seviyorum.
En sevdiğin yemek.
En sevdiğim yemek e, mantı.
En sevdiğin kitap.
Kitap e, Kürk Mantolu Madonna.
En sevdiğin renk.
Kırmızı.
En sevdiğin yer.
Bodrum.
Almanca en zorlandığın kelime.
E, vallahi hala söylemiyorum şu an ama e, bir böyle e, oturum kartı denilen bir şey var. E, onu hala söyleyemiyorum. Belki arkadaşlar şu an şey yapar.
En ateşli taraftar.
Galatasaray.
Ee, en sevdiğin sanatçı.
Evet. E, The Weeknd seviyorum.
Ee, en sevdiğin film.
E, en sevdiğim film. Coach Carter.
Ee, en sevdiğin dizi.
Game of Thrones.
Mesela küçük ama herhalde şey yani. Nasıl söyleyeyim? Çekim yapmadık damatla dedi, daha sonra çekim işte.
Abi şimdi öyle bir şey var ki bizimkiler damata gel çekim yapıyor. Ortaya koyuyorlar. Diyecek. Kenarda şöyle.